Herkese selam, günaydın. Ee, benim için günaydın daha doğrusu. Şimdi e, arkadaşlarımla buluşacağız bugün. O yüzden hazırlanmak için e, kamerayı da açayım, birlikte hazırlanalım istedim. İşte makyaj falan yapacağım, şalımı bağlayacağım. Sonrasında da direkt çıkacağım. Az önce zaten kalbime indiren bir mail aldım. E, Bandırma Üniversitesi'ne yüksek lisans için başvuru yapmıştım ama işte A L E S belgesi eksik falan diye mail atmışlar ama her şeyi kontrol ede ede atmıştım. Sonra ardından hemen bir ufak bir işte hemen bir düzeltme maili yollamışlar, işte yanlışlıkla gönderdik falan diye kalbime iniyordu yani. Zaten çıkmam gerekiyor. Yarım saatim falan kaldı. Hemen hazırlanmam gerekiyor. Üstüne bir de böyle mail alınca neredeyse elim ayağına dolaşacaktı ama sıkıntı yok, yanlışlıkla gelmiş. Şimdi hemen e, hazırlanmaya başladım ama öncesinde şöyle çay doldurmuştum. Bir de dişlerimi fırçalayıp üstüne çay içmem harika, süper yani. E, bunu neden yapıyorum bu işkenceyi bilmiyorum ama hep yapıyorum. İşte öncesinde yüzümü yıkadım. Dişlerimi falan fırçaladım. Şimdi makyajımı yapacağım. Başlayalım. Çay da içelim ara sıra. Rujumu ve e, kaşlarımı sabitlemeyi şalımı da yaptıktan sonra e, yapacağım. Çünkü öyle istedim. <laughs> Şalımı bağladıktan sonra rujumu süreyim dedim. Çünkü çantamda onu bulmam lazım şimdi. Ve kaşlarımı da şalımı yaparken bozulmasın diye en son yapıyorum. Bu şekilde e, hemen hazırlandım. Az önce salak gibi e, pilav koymam gerektiğini unuttum. Yani daha yeni hatırladım. Onu anlatmaya <laughs> çalışıyorum. Hemen koştur koştur pilav koydum ve o yüzden korktum geç kalacağım diye ama hızlıca koydum. O esnada parmağımın ucunu böyle minik bir yaktım. Allah'ım ya Rabbim ya, B on ikim neden düşük benim? Hmm. Hemen bir şu makyajımızı tamamlayalım. Üstüne de hemen ceketimi giyiyorum. Ceket önemli. Ben öf, maske aparatımı nereye koydum ya? Ve beni ağlatan o minnoş kolyemi takacağım. Hazır sayılırım, bir de ruj sürelim. Hadi ben birazdan çıkıyorum, hemen çantamı alıp. Çok az vaktim kaldı. Görüşürüz. <laughs>
Soğuktan rimelim aktı.
Ya bakayım.
Baksana.
Evet. Benimki akmış mı?
Yok.
Akmamış.
Güzel olmuş.
Süper yapmış. <laughs> Hadi gidelim. Hadi trene gidelim. Tren burada. Dur şöyle. Geldi bak.
İyi ki doğdun.
Doğdun Sümeyye.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Hadi dilek tut. Çok tatlı bu. Tamam, dilek istiyorum. Ee, inşallah. İçimden mi söyleyeyim, dışımdan <laughs> Dışımdan söylüyorum.
İstediğin gibi.
İnşallah bu sene hepimiz atanır ve güzelce hep birlikte birbirimize ısmarlayarak bu yemekleri geçiririz.
Amin. Amin.
Amin. İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Hadi üfle. Yes.
İnanıyorum süper bir hediye. <laughs>
Evet.
Hadi kapat artık.
Hadi kapatıyorum. Herkes yemeğini yesin.
İyi ki doğdun Sümeyye.
Afiyet olsun. İyi ki doğdun Sümeyye.
Selam. Şimdi eve dönüyorum. Son bir durum <laughs> güncellemesi yapayım dedim. Ee, arkadaşlarımla yemekten sonra Arabika'ya gittik ve şu an aşırı midem bulandı. Gerçekten Arabika'nın kahveleri çok kötü. Üzgünüm ama çok kötü. Ya filtre kahve içtim. Normalde dışarıda e, canım bir şey içmek istemiyorsa ya da diyette falansam, ay hiç de görünmüyorum, lamba yanmıyor burada. İşte diyette falansam filtre içerim. O yüzden sütsüz filtre içtim ve içtiğim ikinci en kötü kahveydi, onu söylemek istemiştim ama gerçekten çok kötüydü. Midem çok bulanıyor şu an. Ağlıyorum. Böyle. Durum güncellemesi yapayım dedim. Şu an eve gidiyorum. Ee, bu kadar. Görüşmek üzere. Şu an kütüphaneye gidiyorum. on iki beş arası için randevu aldım kütüphaneden. Ama şimdi erken gitmeyi deneyeceğim. Yer varsa gelebilir miyim diye soracağım. Beni alsınlar lütfen. <laughs> Kaç kez düşme tehlikesi geçirdim. Bence hak ediyorum ders, ders çalışmayı ve kütüphaneye gitmeyi. Yer varsa Aysel'e söyleyeceğim. O gelecek, sonra birlikte çalışacağız.
O kadar güzel ki saatlerce <laughs> kar videosu çekebilirim. Çok soğuk. Şu an kütüphaneden dönüyorum. Aysel'le kütüphanedeydik. Şimdi hemen eve gidip üstümü giyinip konser için hazırlanacağım. İnşallah yolda bir sıkıntı yaşamam. Çünkü kar bayağı tuttu. Ve bu saatte yağdığı için de üzüldüm. Akşam yağsaydı kar oynardım kardeşlerimle, annemle falan ama şu an hemen hazırlanıp çıkmam lazım. Şimdi duraktayım. Oha, makyajıma bak. O kadar aceleyle çıktım ki evden. Makyajımı bile zaten doğru dürüst yapamamıştım. Otobüs geliyor diye hızlıca çıktım ve salak Egocep'te yanlış gösterdiği için boşu boşuna acele ettim. Yanıma hiçbir şey alamadım. Ee, atkım falan alacaktım. Belki su içerdim. Hiçbir şey yapamadan çıktım evden. Cüzdanımı aldım, çantamı aldım, çıktım. Şemsiye falan hiçbir şey almadım. Yanıma taşımayayım boşuna diye. Ve salak gibi ıslandım o kadar. Başım falan ıslandı. Neyse, moral bozmak yok. Otobüs yanlış gösterse de geldi, kaçırmaktan iyidir. İşte şimdi otobüse bineceğim. Ee, şeye doğru gidiyorum, konser alanına doğru. İşte eve geldim, biraz oyalandım. Üstümü falan değiştirdim. Öyle. Bakalım. Bu çok kötü olmadı. Zaten makyaj yapamadım bile. Şuna bak, her yerime bulaşmış. O kadar az vaktim vardı ki sadece ruj sürdüm, rimel sürdüm. İşte bir de yüzüme kapatıcı sürdüm. O da zaten her yere bulaşmış rimel falan. Ay. Şu an görüntü nasıl bilmiyorum. Ama çok güzel bir yürüyüş yolundayım. Ablamlarla buluşacağız birazdan. Bu videoyu çanağı kırmadan kapatmak istiyorum. İnşallah başarılı olurum.
Gel güzelim bana gel.
<laughs> Konsere önden veriyoruz.
Sabah köründe kalkıp çalışmamışçasına.
Yok canım.
Şurada bak var ya sahneye. Bir tane daha kapı var. Orası zaten bayağı kapı oluyor. Akşam. Biz daha önden de alabiliyorduk ama çok yan oluyordu. O yüzden burayı tercih ettik.
Evet evet. Arkadaşlar yerimiz hakkında fikirlerinizi almak istiyorum.
Çok güzel.
Ben bayağı mutluyum.
Şimdi kopuyoruz. Şimdi Kaan düşünsün.
<laughs> Kaan değil eşi düşünsün.
Bilmem kaç yüz kişi içinden gördüm deli gözlerini birden. Belki tanımazdım seni.
O konsere gelmesen.
Kayboldum.
Benimle kayboldun.
Benimle kayboldun.